Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah rutini videosuyla karşınızdayım. Bu video arkadan seslendirmeli olacak. <laughs> Benim için de bir ilk. O zaman başlayalım. Gördüğünüz üzere burada ben uyuyorum. Kedim de beni uyandırmaya çalışıyor. Ardından elimi yüzümü yıkamaya geçiyorum. Burada hayvanlarıma mamalarını koyuyorum. Bu arada saçımı beğendiniz mi? Topuz yaptım. Ardından kitap okuyorum. Balkonda böyle denizin karşısında okumak çok güzel oluyor. Çünkü ben denizi çok seviyorum. Ardından aşağı iniyorum. Çünkü yoga yapacağım. Evet, vücudumuzu esnetmemiz lazım. Gerçekten önemli. Burada hareketleri yapıyorum. Ardından susadığım için su içiyorum. Su içmek de çok önemli. Burada banyo yapmak için hazırlanıyorum. Saçımı açtım. Bu video böyle e, tek bir saçla olmadı. Bence böyle çok tatlış. Bu videoyu olduğunca estetik yapmaya çalıştım. E, o yüzden umarım beğenirsiniz. Yani benim <laughs> için de bir ilk. Burada bakım yapıyorum duştan sonra.
Burada da maskemi takıyorum. Şimdi üstümü değiştireceğim. Daha doğrusu giyeceğim. <laughs> Bunu seçtim. Bu bence çok tatlı. Şimdi hayvanlarımı da alarak aşağı iniyorum çünkü kahvaltı yapacağım. Burada kahvaltı hazırlıyorum. Benim en sevdiğim öğün kahvaltı. Yani niye bilmiyorum ama kahvaltı yapmayı çok seviyorum. Burada da çayı doldurdum ve artık geçebiliriz. Bu arada hayvanlarım gariban gariban bana bakıyorlar. <laughs> Tabii onlar yaptılar sonuçta, sıra bende yani. Kahvaltıyı yapmak. Ay çok komik bir sahne şu an burası. Evet, bitirdim yemeğimi ve şu an bulaşıkları yerleştiriyorum. Şimdi maskemi çıkaracağım. Ve tada! Evet, saçımı topladım. Ben hep saçımı topluyorum. Asla salıp bırakamıyorum. Ve burada hayvanlarımı seviyorum. Çünkü hepsi çok tatlı. Birazcık sevgi gösterisi <laughs> yapıyoruz. Bu arada evimde birkaç değişiklik, hatta birkaç değil, bayağı değişiklik yaptım. Ee, isterseniz siz de aynısını yapabilirsiniz. Ve tada! Burası benim hobi odam. Denizi en güzel gören yer olduğu için hobi odası yaptım. Evet, burada resmi mahvettim. <laughs> Evet, küçük bir şaşkınlık yaşıyorum burada. Evet, resim, resim yapmayı seviyorum. Bence güzel bir aktivite.
Burada da gitar çalmaya geçtim. Bu oda bence çok güzel. Çünkü denizi çok güzel görüyor. Bu yüzden benim favori odam <laughs> burası. Burada da üzerimi değiştiriyorum çünkü dışarı çıkacağım. Burada da hangi tokayı seçsem diye düşünüyorum. Ve buna karar verdim. Çünkü bu kıyafete en çok yakışan aksesuar buydu. Burada süsleniyorum. Burada hayvanlarıma dışarı gelmek ister misiniz diye soruyorum. Onlar hayır diyorlar. Ve terasta oynamaya geçiyorlar. Bu teras da bence güzel oldu. Hepimiz böyle akşamları oturuyoruz. Hayvanlarım da böyle arada geliyorlar buraya. Bu videonun ikinci bölümü de gelecek. O zaman görüşmek üzere.